Burası efendim Antalya'nın Alanya ilçesi. Sürekli kazaya karışan bir sürücü otomobilini yaşadığı binanın duvarına asarak cezalandırdı. İlginç görüntü haliyle hem mahalleliyi hem hepimizi şaşkına çevirdi.
Arabasını binadan sarkıttı, kimse gözlerine inanamadı.
Arıza kimde dedim ben bir düşündüm, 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 arıza bunda. O yüzden ben astım arabayı.
Bu da geçer, bu da geçer. Alanya'da yaşayan Mehmet Aydın kaza yaptı ve iddiasına göre bu ilk değildi.
Eve geliyorum, geçen günü duvara çarpar. Sağa çarpar, sola çarpar. Ehliyet gitti bir ay önce.
Cezayı ise kendine değil arabasına kesti. Vinçle otomobilini evinin duvarına böyle astırdı.
Bir düşündüm, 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 arıza bunda. Sağa sola çarpıyor. Serhoş oluyor yani. O yüzden ben astım arabayı.
Bu ilginç manzara ise görenleri hayrete düşürdü.
4 gün önce astım bunu. 4 gündür hiçbir zararım yok. 200 milyar kerdeyim ben. Bu araba beni yoldan çıkarıyor. İçinde müzikler beni yoldan çıkarıyor.
Bu da geçer.